Olsun.
Ne oldu Yusuf Bey, ne oldu?
Selamünaleyküm cümleten, hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi gördüm.
Ey maşallah.
Arkadaşlar bakın bu dakikadan sonra ben konuşmayacağım artık. Bilginiz olsun. Cevap verme demeyin.
Tamamdır.
En son Yusuf Bey'i gördüm.
Geldi. Ama biz zor sardık.
1 kilo 640 gram geliyor arkadaşlar bu güzel çipramız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu güzel çipramızı böyle olduğu gibi 900 liraya açtım.
Yaz.
900'den fazla veren var mı?
10.
920.
900.
950.
960.
1000 lira.
1000 geldi.
1050.
1050 geldi.
1100 lira.
1100 geldi.
10.
1110 geldi.
1120.
Aha.
1120 geldi. 30 geldi buradan.
50.
50 geldi. 100 geldi.
150.
Oh.
1250 geldi.
150 dedim, 250 demedim ya.
Ya.
O mu çıktı?
Tabii.
1300.
1300 geldi buraya. Yaz abi 1300 gitti bu güzel çipramız. Buyur kardeşim benim.
O gerginlik.
Evet beyler. Güzel tam 1 kilo gelen bu güzel mırmırımızı satıyorum. Burayı da böyle olduğu gibi 300 liraya açtım.
Yaz.
310 geldi, 320 geldi, 350 geldi.
50. 360. 70.
360 geldi. 370.
380.
80 geldi. 400'den fazla veren var mı? Yaz soluma 400 gitti abi. Yetişen alıyor.
Osman abi şu parayı abi.
Evet 1300 lira geldi çipranın parası.
Ben buradan göremiyorum sen.
Evet beyler.
Gel abi gel.
Bir tane çipraya yakın balığı var, bir tane kabalidaki, bir tane mırmır, bir tane mercanı var. Böyle olduğu gibi 300 lira dedim.
400.
400 diyor adam. 410 geldi.
30.
430 geldi. 40 dedi buraya adam. 50. 50 geldi buraya. Yaz abi 450 gitti bu güzel karışığımız. Evet beyler, bir tane levrek, bir tane dil, bir tane barbun 600 gram geliyor bekar işi. Olduğu gibi 200 lira buraya. Burayı 200.
Yaz Murat abi.
Yaz abi 200 lira gitti burası. Aman abi servis sende. Evet beyler, iki tane karagöz, bir tane granyoz, bir tane mercan 980 gram geliyor. Buraya böyle olduğu gibi hepsine 200 dedim. 210 geldi.
Yaz.
220 geldi. 230 geldi. 240 geldi.
50.
253 geldi. 260 geldi. Yaz abi. 260 gitti tam karşıda. Evet, güzel levreklerimiz geliyor arkadaşlar. 860 gram gelen bu güzel levreğimizi olduğu gibi 350'ye açtım. 400 diyorlar buraya. 400'den fazla veren var mı? Yaz abi. Geç kalma yeğenim. 400 lira hanımefendide.
Evet beyler, gene güzel bir balığımız geldi. 860 gram geliyor. Bu güzel levrek 860 gram. Burayı 350 liraya açtım. 360 geldi, 400 diyor adam oradan. 410 geldi. 420 geldi. 430 geldi. 50 dedi. 60 geldi. 70 geldi. Yaz abi, 470 gitti. Bu tek levreğimiz. 820 gram gelen levreğimiz gene devam ediyor. Burayı da 350'ye açtım. 350'den fazla veren var mı? Yaz. Geç kaldım abi. 350 burada. Bu ikisini de abi, başka levreği yok galiba gördüğüm kadarıyla. 1 kilo 600 gram geliyor arkadaşlar bu levreklerimiz. Bu levreklerin hepsini böyle olduğu gibi 600 liraya açtım geldi. 610 geldi, 620 geldi, 650 geldi. 700 diyorlar arkamda. 750 geldi buraya. Yaz.
800 verelim.
Ya 750 gitti. 750 verelim değil. Sesleneceksin arkadaş.
Evet, barbunlar geldi.
Evet, güzel sabah suyu, kırmızı var, bunlar geliyor beyler. Seç abi, seç, seç, irilerini seç abi, seç.
Hepsini koymayacak mı?
Hadi. Bilal, Bilal. Olmaz hepsi ya. Oğlum sen bankayı soyarak mı geldin bu tarafa doğru? Evet beyler, 1 kilo gelen bu kırmızı barbunu satıyorum. Ve burayı 800 liraya açtım.
Yaz.
810 geldi, 850 geldi.
900.
900 geldi buraya. 900, 954 yerden. 1000 geldi buraya. 1000'den fazla veren var mı? Yaz abi, 1000 lira gitti bu barbun.
Biz yiyemeyeceğiz vallahi şimdi.
Vallahi.
Biz yiyemeyeceğiz.
Şimdi hepsi gelebilir.
Börek yeriz biz de diyor. <laughs> Siz börekçi miydiniz?
Koyma.
Bir gördüm de.
O 5 tane de belki bir yaşlı ihtiyar buluruz. Evet beyler, gene güzel 1 kilo barbunumuz devam ediyor. Ve buranın 1000 lirası var. 1000'den fazla veren var mı? Yaz abi, bu kadar yok. Yorulmadan gönder gitsin. Evet beyler, bu 440 gramında olduğu gibi 400 lirası var. 450'si var. 460 geldi.
70.
470 geldi. 480 geldi.
500.
500'ü geldi. Yaz abi 500. 420 grama.
Abi
Evet beyler. Gene güzel levreklerimiz devam ediyor arkadaşlar. 1 kilo 780 gram gelen bu iki levreği böyle olduğu gibi 600 lirası geldi beyler. 650 geldi. 700'ü geldi. 710'u geldi. 750 geldi. 803 yerde bak. 810 geldi.
20.
820 geldi. Yaz abi, sağıma gitti 820 lirayla 1 kilo 700 gram balığımız. Gel buyur abi parayı. Sebo arkada para.
Evet beyler, gene iki tane levreğimiz devam ediyor arkadaşlar. 1 kilo 600 gram geldi.
Değil mi?
Evet abim. Seninki sabit. Evet beyler, 1 kilo 650 gram gelen bu iki levreğin buranın da 600 lirası geldi.
Verdim.
650'si geldi. 700'ü geldi. 710 geldi. 710'dan fazla veren var mı? Yaz soluma gitti abi. 710 lirayla solumuzda.
Çavuş görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Ya, ayağına sağlık.
Güzelleri kaptın kaçıyorsun. Hiç vallahi hiç
Ne?
Yok, kay bir tane tek gidelim abi.
durmuyorsun ya. Arkana bakmadan gidiyor. Bu öyle.
Evet beyler. 880 gram gelen bu tek levreyi satıyorum. İğnesi ağzında beyler. Burayı 350 liraya açtım. 350'den fazla veren var mı? 360 geldi. 370 geldi. 380 geldi. Yaz abi, 380 gitti Serkan sende. Evet, iki tane geliyor gene güzel arkadaşlar levreğimiz. 1 kilo 460 gram geldi bu levrekler. Burayı olduğu gibi 550 lirası var beyler. 600 geldi. Abi bak paradan çok mevzu etme.
650. 650.
650'den fazla veren var mı? 700 geldi. Yaz abi, 700 gitti bu iki levreğimiz. Para dedin mi?
Osman Duran.
Ulan Ermut. Hollanda'da parayı soruyorlar mı?
Euro soruyorlar.
He. Evet beyler, çocuğuma dil balığı yedireceğim diyenler. 4 tane dil balığımız 440 gram geliyor. Bu güzel dil balıklarımızı böyle olduğu gibi 200 lira dedim. 200'den fazla veren var mı?
Yaz. Yaz abi.
210 geldi, 220 geldi, 230 geldi, 250 geldi. 260 geldi, 270 geldi. 70 burada.
280. 80.
80 geldi buraya. 90, 300 diyor adam. Yaz abi. Gitti 300 lirayla 4 tane dilimiz. Doldur o lidakilerin hepsini abi. At o işte onları da. Evet. At o barbunları da. Vay maşallah. Anam anam. Beyler 1 kilo 700 gram böyle bir karışık lidakimiz, melekopumuz, içinde istavritimiz. Bunun hepsine 300 lira dedim.
Yaz. Yaz.
300'den 310 geldi, 320 geldi, 353 yerde, 363 yerde.
50.
80.
400.
400 dedi adam. 400 burada. 420 geldi.
30.
430 geldi. 50 dedi adam. 50 geldi. 60 geldi.
60.
3 yerde bak 60.
500.
500 dedi adam. 510 geldi. Yaz abi, 510 gitti bu balığımız. Peşin para karışığımız orada. Evet beyler, 1 kilo 100 gram sarpa satıyorum. 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Bu sarpaya böyle olduğu gibi bir yüzlük dedim. Bu sarpaya bir yüzlük.
Ben alacağım onu pelikanlara ver.
150.
150, 160 geldi. 160'dan fazla.
200.
200 dediler buraya. Yaz abi, bu sarpaya 200 lira gitti.
Bugün kaç gündür beslemiyorum onları.
Senin pelikanlar bugün ot yesin ot.
Ot daha pahalı.
Yok denizde bol bizde oğlum, sen rahat ol. Evet beyler 700 kimi istedin?
İki koy var ya.
Ağır gelir ama.
Büyük oldu bu.
1 kilo 600 gram geldi, 1 kilo 660 gram geldi. Ve burayı böyle olduğu gibi 650 liraya açtım.
700.
703 yerde. 750 geldi, 800 geldi. Ya sağıma gitti. Sen de zaten evlat bak. Bak beni durtamazsın sonra. 800. Evet beyler. Gene tam 1 kilo gelen bu balığımızı burayı 550'ye açtım. 600 diyorlar burayı. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi solumuza gitti. 600 lirayla bu levrek. Evet beyler. Ya bunu 1000 lira kaç?
Oo, geldi.
800 müdür bu? Evet beyler çocuğuma zargana yedireceğim diyenler. Bu zarganaya olduğu gibi 50 kağıt dedim. Buraya 50. Yaz abi 50 lira gitti bu zargıç burada. Evet beyler ikisi 1 kilo 200 gram gelen bu levreye olduğu gibi 500 dedim. 500'den fazla veren var mı? 510 geldi, 520 geldi, 550 geldi. Sen ne sattın? Yaz abi sağıma gitti 550 lirayla. Sen de 550.
Levrek yazılır abi.
Evet beyler üçü 1 kilo 600 gram geliyor bu porsiyonluklar. Porsiyonluk bu levrekler beyler. 1 kilo 600 gram geliyor. Olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? 610 geldi.
650.
650 geldi. Yaz sağıma gitti 650 lirayla burada al kardeşim.
Olmadı.
Evet gene 3 tane porsiyonluk balığımız geldi. 1 kilo 660 gram. Ya burayı da 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? 650 geldi. 60 geldi. 700 geldi buraya. 750 geldi buraya. 750'den fazla veren var mı? Yaz abi sol tribünden 750 lirayla.
50 daha vereceğim. Devam 150 ver.
Evet beyler ikisi 1 kilo 160 gram geldi. Olduğu gibi 450 dedim. 460 geldi. 470 geldi. 500 diyor adam. Yaz abi 500 gitti bu balığımız. Peşin para. 500 geliyor. Evet tek bir levreğimiz geldi arkadaşlar. 920 gram gelen bu levreye de olduğu gibi 450 dedim. 460 geldi, 470 geldi. 500 dediler. 510 dedi. 550 dediler. 560 geldi. 570 geldi. 580 geldi. Yaz abi 580 gitti. 900 gram balığımız. 500 geldi Sebo. 1,5 yap o lidaki abi.
Fatım iyi günler.
Evet beyler, 1,5 kilo, 1 kilo 600 gram gelen bu lidakilerin hepsine olduğu gibi 300 lira dedim.
Görüşürüz.
300 geldi.
Yaz.
310 geldi. 320 geldi. 350 diyor adam. 360 geldi. 370 geldi. 80 arkamda. 400 geldi buraya. Yaz abi, 400 gitti bu lidaki 1,5 kilo şurada.
Akşam rakılar Osman abiden.
Ah.
Oğlum lan çekim yapıyorlar. Ne rakısından bahsediyor?
Bırak. Ha.
Yarım Arnavut, tam
Abi.
Ha.
Mardinli.
Evet.
Taktiği değiştirmişsiniz.
Evet beyler, 1 kilo 900 gram geliyor bu lidakiler.
Artık geliştiriyoruz.
1 kilo 900 gram. Bunun hepsine 300 dedim.
Yaz.
310 geldi, 320 geldi, 340 geldi, 353 yerde.
400.
400 diyorlar buraya. 410 geldi.
20.
420 geldi. 430 geldi. Yaz abi. Çok geç, çok, çok geç kalma yarım 430 lira bu.
<laughs> Biraz geç.
Evet beyler, güzel kupalar geliyor güzel. Ey maşallah. Zamanıdır beyler, tavada pişer. Burayı da bir yüzlük dedim.
Yaz.
110 geldi, 120 geldi, 130 geldi, 150 geldi.
50 yaz.
200 diyor adam.
Afiyet olsun paşam.
Yaz abi, afiyet olacakmış, buyur abim.
Ben pazara lahana almaya gidiyorum.
Allah Allah.
200 lira kartına.
<laughs> O da iyi. <laughs>
Evet koy 1,5 yap abi.
Kimin dört tane?
Evet beyler, 1,5 kilo sarpamız devam ediyor. Burayı olduğu gibi 150 dedim.
Yaz.
160 geldi. 170 geldi. Yaz abi, 170 gitti Serkan sende. Evet beyler, 1 kilo 440 gram gelen bu güzel sarpaya 1 kilo 440 gram beyler. Burayı da olduğu gibi 150 dedim. Sol tarafa gitti kızımıza 150 lirayla. Tam solda.
Son kasa lidaki.
Evet beyler, daha levrek var. 1,5 1,5 geliyor.
Lidaki son ama.
Evet beyler, 1,5 kilo geldi bu lidakilerimiz. Burayı olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
310 geldi, 320 geldi.
Yaz.
330 arkamda.
340.
40 dedi, 350 geldi. 360 arkamda. 400'den fazla veren var mı? 410 geldi. Yaz, 410 lira gitti.
Heh, göster aldı.
Sen de Serkan. Evet beyler, birer buçuk kilo geliyor lidakilerimiz.
Biraz yavaş git, herkes alsın ya.
Evet, 1,5 kilo geldi ve burayı da 1 kilo 600 gram. Burayı da 300 açtım.
Yaz.
400 diyorlar.
20.
420 geldi. 450 geldi burayı. Yaz abi, 450 gitti bu lidakimiz. Geldi, buyur abi benim.
Demin kasa daha mı kirke?
Sana kadar işte nereye gidiyorsun?
Evet beyler gene 1 kilo 600 gram geldi ve burayı da 300 lirayla açtım. 400'den fazla veren var mı? 410 geldi. Yaz abi 410 gitti. Sen de Ahmet hocam.
Arkadaşlar çekimi nasıl buldunuz? İlk defa gimbal'la çekim yaptım bugün.
Yetişen alıyor. Ay maşallah geliyor gene kuzular.
Geçişler çok da yumuşak oldu bakın gördüğünüz gibi.
At abi bir tane elini korkak alıştırma ha. 1 kilo 660 gram beyler. Ve burayı da olduğu gibi 350'ye açtım.
Yaz.
400 geldi arkamda. Yaz arkaya 400 gitti abi.
Balık bitti.
Doldur doldur abim doldur.
Nasıl? Hepsini dolduracağız.
Hepsini 2 kilo gelecek o.
Hepsini
Gerçekten öyle. Arka tarafta tekneler var.
Olsun.
Gerçekten orada tutulup satılıyor arkadaşlar.
Birer birer yap.
Şaka değil yani.
Evet beyler 2 kilo 300 gram geldi ve hepsine 400 dedim.
Yaz.
410 geldi. 450 geldi.
460.
460 geldi. Yaz 460 gitti abi bu lidaki.
Arkadaşlar 450 var şuradan gelmedi.
Biraz geriye çekilirsem bu sefer balıkları uzak görecekler.
Evet yılan balığı isteyen arkadaşlar.
Ondan rahatsız olacak insanlar.
Evet beyler bu güzel yılan balıklarını satıyorum. 1 kilo 300 gram gelen şifalık beyler, ızgaralık. Burayı olduğu gibi 300 dedim. 1 kilo 300 gram beyler.
Yaz.
Yaz abi 300 gitti beyler, bedava bu balık.
Yaz Sebahattin abi.
300 geliyor. Evet beyler gene 1,5 kiloya yakın geliyor. 3 tanesi 1 kilo 300 gram. Burayı da olduğu gibi 300 dedim. Bu yılanları da 300. Burayı da 300. Çevir abi.
Şu iki kalını koysana ya.
Bir tane şunu koy.
Kalınları ver abi.
Tamam kalınları sade. Evet beyler 1 kilo 200 gram.
Abi 460'tı değil mi?
Burayı iridir beyler ikisi de.
460 150.
Burayı da oldu gibi sana. 300 lirası var beyler. Yaz abi 300 lira gitti. 1 kilo 200 gram. Ver abi.
Koyayım bunları bir de.
Koyma tamam kaldır abi.
Kaç para?
Sebat abi iki tane 300.
İki tane 300 oldu.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ben verdim. Yok vermedim, ben vereceğim.
Geliyor geliyor kuzular geliyor beyler kuzular. Ey maşallah.
İki tane değil mi orada yılan balığı?
920 gram geliyor beyler.
İki tane 300 300 600 lira.
Bu güzel levreğimiz 920 gram.
Sıra bende. Erkal yaz istiyorsan yine.
Burayı olduğu gibi 400 dedim. 410 geldi, 420 geldi, 450 geldi buraya. 60 geldi, 500 geldi. Yaz abi 500 gitti. 920 gram levreğimiz.
Günaydın. Ali Bey hoş geldin.
Evet beyler 800 gram, 800 gram gelen bu balığa da 350 dedim.
Yaz.
Burayı 350.
Yaz yaz.
360 geldi, 370 geldi. 380 geldi, 390 geldi. 400'den fazla veren var mı? 410 geldi. Yaz abi 410 gitti balığımız, tek balığımız orada.
Mangalda yap.
Evet, son levreyi satıyorum 850 gram. Ve burayı da olduğu gibi 350'si var.
Yaz abi.
360 geldi.
Yaz abi.
400'ü var.
Osman 200
400'ü var.
410 yaz abi.
yaz Osman.
410 geldi.
Yaz.
420 geldi. Yaz abi 420 gitti bu balığımız.
Yaz abi. Al al.
Osman yaz.
Yaz abi, koy abi. Satacağım zaten, ne yapayım onları? Evet beyler. 1 kilo da 300 gram bu balığın hepsine böyle olduğu gibi 250 lira veriyorlar. 260 geldi.
Ver ya onu.
Yaz abi 260 gitti.
Benim 5 kilo daha var evde.
Al canlı canlı bir levrek geldi arkadaşlar.
Yüzüyorlar.
Aa.
Evet yüzüyor.
Canlı canlı. Sabah suyu.
Harbiden canlı ha.
Atalım hemen gitsin denize.
Pırıl pırıl beyler.
İşte arkadaşlar tutturdu geldi buraya.
Ahmet hocam bak şöyle bir gör.
Aynen öyle. Ha.
Bak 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 bak. Aslanım benim.
Şöyle yatıralım.
Balıklarımız tazedir.
Canlı canlı satıyoruz beyler. Canlı canlı. 1 kilo 380 gram. Burayı olduğu gibi 600 dedim. 610 geldi. 600, 700 diyorlar. 700'den fazla veren var mı? 710 geldi. Yaz abi sol taraf
İstanbul'a gidecek.
Ha.
710 lirayla.
Çok iyi.
Herkesin ayağına sağlık beyler.
Çağırmıştı ya bir ay önce.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Salı günü. Evet.
Eyvallah, sağ olun.
Herkese iyi pazarlar.
İyi pazarlar.
Osman bir tane büyük poşet yap, İstanbul'a gidecek bunlar.
Herkes dağıldı. Evet.
Tamam abi. Senin ama.
Yarım kaldı aşkımız. Alamadık diğeri.
Afiyet olsun.
Bana bıraktın sandım diğerini. Var ya Osman abi.
<laughs> Niye burada girmedin?
Öyle.